Evet değerli arkadaşlar, rasyonel sayılardaki işlemlerimiz yani kesirler devam ediyoruz. Diyor ki arkadaşlar, bir kesirin paydasını 10, 100, 1000 olacak şekilde genişletemiyorsak payını ve paydasını böldüğümüz zaman ondalık kısmındaki belirli bir rakamdan sonra tekrar ediyorsa bu tür gösterimlere biz ne
Devirli.
Devirli sayılar.
diyeceğiz? Devirli ondalık diyeceğiz. Ne gibi? 1 bölü 3. Arkadaşlar bakıyorum. Paydayı 10, 100, 1000 yapabiliyor muyum? 3'ü neyle çarparsak çarpalım.
Hayır. Hayır.
Olmuyor değil mi? Peki bir de bölelim bakalım hocam. Ondalık yapmak için nasıl olacak? Arkadaşlar birin içinde 3 var mı?
Sıfır getireceğiz dünyanın.
Yok. O zaman buraya bir 0, buraya bir 0 virgül.
Yok. Sıfır ekledik. Büyük.
Kaç kere var? 3 kere 10'un içinde. 3 kere 3 9.
Evet.
Yine 1 geldi. 1'in içinde var mı arkadaşlar? Yok. Bir 0 koy yine 3 kere.
Yok. Evet, sıfır.
Yine 9, yine 1, 3, 3, 3. Arkadaşlar bakın bu sonsuza kadar böyle gider mi? Gider.
Bir de.
Gider.
İşte eğer böyle oluyorsa bunu ne yapıyormuşuz arkadaşlar? 0,3 ama üstüne bir çizgi koyuyorum. Diyorum ki üstüne çizgi koyduğum şey tekrar edecek. Ne demektir bu? Virgülden sonra hep 3, 3, 3, 3, 3 diye gidecek. İşte biz bu tür sayılara ne diyeceğiz arkadaşlar? Devirli ondalık sayılar. Anlaşılmış mıdır?
Ben anlamadım.
Anlaşıldı. Anlaşıldı hocam.
Hocam ben pek iyi anlamadım.
Kim anlamadı?
Hocam ben Ali Efe.
Ali Efe.
Hocam ben de
Ali Efe. Şimdi bak paydasını 10, 100 veya 1000'e genişletebiliyor muyum? 3'ü?
Evet.
Hayır. O zaman diyorum ki ben bunu ondalığa çevireceğim ama bir böleyim.
Hayır hocam.
Böldüğümde ise birin içinde 3 yok Ali Efe. 0 koydum virgül. Buraya da bir 0 koydum 10. Onun içinde kaç kere var? 3 kere var. 3 kere 3 9. Yine 1 oldu. Yine 0 koydum. 3 kere var. Ali Efe bak gördün mü? Hep 3 3 3 gidiyor. Aynısı olacak hep. Anlaştık mı?
Tamam hocam.
Burada ne oldu Ali Efe? Diyorum ki bu 3 3 3 gittiğine göre ben bunu 0,3 diye yazarım. Üstüne de bir çizgi koyarım. Bu çizgi demek olur ki bunun altındaki sayılar tekrar ediyor. Yani 3, 3, 3, 3, 3 diye tekrar edecek. Hadi gelin arkadaşlar şuna bakalım. 10 bölü 3.
Hocam bunu zaten
Hayır, biz 1 bölü 3'ü bulmuştuk. 10 bölü 3'e bakıyorum.
Evet.
hocam bu da 3 oluyor.
3 kere var.
3.
3 kere 3 9, 1. 1'in içinde yok. Virgül. 10'un içinde 3 kere var. 9, 1. Arkadaşlar burası yine 3 3 diye gidecek mi?
3,3 çizgi.
Hocam çok güzel.
Ne olacak? 3,3 virgülden sonra
Üstüne çizgi olacak.
Üstüne
2
Çizgi.
çizgi oldu.
kere 3 olduğu için böyle olacak. Haydi 4 bölü 9'u bulalım değerli arkadaşlar. Siz yapıyorsunuz. 4 bölü 9.
Hocam.
Hocam chatten mi yazalım?
Yok, bunu yazamazsınız zaten. 4 bölü 9'u yapın.
Hocam ben de.
Kendiniz yapın.
Ha.
Yani bana devirli ondalık sayı yazamayacağınıza göre.
Hocam yani mesela cevap çıktığında mesela orada 3,3 ya 3'ü böyle uzatıp yazabildik belki hocam.
Tamam, hadi yaz Elanur. Tamam, yaz bakalım.
<laughs> Tamam hocam.
Arkadaşlar 4'ü 9'a bölüyoruz.
Öğret.
İçinde yok. 0 koyacağım buraya değil mi Deniz? Sonra buraya da bir 0 virgül.
Ha, tamam.
40'ın içinde Berk kaç kere var 9?
Ben buldum.
Güzel.
4 defa var.
4 defa var. 36. Aa, yine 4 kaldı. O zaman yine 0, yine 4. 36.
Hocam devirli.
Yine 4 kaldı. Yine 0, yine 4.
Tamam.
Derin, Eren. 4, 4, 4 diye gidiyorsa bu 0,4 üzeri çizgi diyeceğiz değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Pekala. Geçiyorum. 21 bölü 9'a bakalım arkadaşlar. 21 bölü 9. Kaç kere var? 2 kere. 18. Arkadaşlar 3 kaldı. 3'ün içinde yok. 0 koydum. Virgül. 30'un içinde 3 kere 27. Yine 3. Yine 30. Yine 3. 27.
2,3'ün üstüne çizgi.
Evet. 2,3. 3'ün üstünde
Bütün üstüne çizgi oldu.
Ne çizgi.
çizgi. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam hocam.
Pekala. 13 bölü 11'i yapın bakalım. Chatten yazınız. 13 bölü 11. 13 bölü 11. Evet, Duru bizi bekliyormuş.
Aa, hocam çok şey oluyor.
Evet. Evet.
Evet, bu arada şu an için deneme birincimiz Duru gözüküyor arkadaşlar. Sadece 3 yanlışı var.
Hocam benimkisi full.
Kiminki full?
Hocam ben daha kontrol etmedim dediğim gibi.
Kim full yaptı?
Değil mi hocam? Ben hocam. Sadece matematikten yanlış sorular var hocam. Onları da size atabilir miyim?
Ece Mina mı? Full.
Evet hocam.
Maşallah, bakalım.
Evet hocam.
Güzel. Duru gelmedi ki derse. Bana düşmedi. Evet.
Tamam, ben buldum.
Ayşe Naz yaptın mı?
Hocam
Efendim hocam?
Yaptın mı Ayşe Naz? 13 bölü 11.
Evet yaptım, attım da cevabımı.
Tamam, ben görmedim o zaman. Arkadaşlar bir kere var.
Ben de.
11, 2, içinde yok 20. Değil mi arkadaşlar? Virgül 1, 11, 9. Arkadaşlar 0. Kaç kere var?
Yazıyorum.
8, 88, yine 2, yine 21, yine 11, yine 9, 8.
88.
Arkadaşlar dikkat dikkat. Kim tekrar ediyor burada?
18 10.
28.
18, 18, 18 diye gidiyor.
18 tekrar ediyor. 18 tekrar ettiğine göre ne diyorum?
18 üstüne 8.
1,18.
Hocam 18'in üstüne çizeceğiz.
Hocam doğru yapmışım.
Aferin, güzel.
Ben yine pek fazla
Devam edelim. Diğerini yapalım.
Aynen.
85 bölü 90.
hocam ben yine fazla anlamadım.
Hocam. Al.
Evet. Duru hoş geldin.
Hocam ben sizi bekliyordum. Almadınız.
Duru daha yeni düştü senin isteğin. Öncesinde görünmüyordu.
Hocam ben 20'den itibaren şey yaptım.
Allah Allah, çok ilginç. Biz dersteyiz. Hoş geldin. Devirli ondalık sayıları biliyor muyuz?
Hocam şimdi bilgisayardan giriyorum.
Devirli ondalık sayıları biliyor muyuz Duru? Gördük mü okulda?
Hayır hocam.
Duru bak 85 bölü 90. Biz bunun paydasını ne yapamıyoruz? 10'a 100'e tamamlayamıyoruz. O zaman sayıyı diğerine bölüyoruz Duru. Bölelim arkadaşlar. 85 bölü 90. 85'in içinde 90 var mı? Yok. Bir sıfır koyduk. 850'nin içinde kaç kere var arkadaşlar? 9 kere mi?
9 kere 80, 90, 810 mu? 40 kaldı. 40'ın içinde 90 var mı arkadaşlar? Yok. Bir sıfır koydum.
Yok hocam.
Virgül koyuyorum. 400'ün içinde 94 kere mi var? 360. Sonra 40 kaldı. Yine 0 koydum. Yine 4. Yine 360.
Evet,
Yine 40. Yine 0 koydum. Yine 4 kere var. Arkadaşlar dikkat dikkat. Bak Duru. Bu bölmede virgülden sonra tekrar eden rakam kaç? 4 mü?
4'tür.
4 değil mi? 4. 4 tekrar ederseniz Duru, bunu şöyle yazıyoruz. 9,4 4'ün üstüne çizgi koyuyoruz. Bu ne demek? 4 tekrar ediyor sonsuza kadar demek. Okey? Tamam mıyız? Duru.
Tamam hocam.
Evet.
Okey hocam.
Tamam.
Bilal, tamam mıyız?
Hocam 0 koymayacak mıyız?
Nereye?
Hocam 85'in içerisinde 90 yok çünkü.
Pardon, 0,0
0, evet.
0,4 olmayacak.
0, Güzel güzel, aferin.
Virgül diyeceğiz hocam.
0 virgül. Ben orada
Hocam ben yine pek fazla anlamadım burayı.
0,9.
Hocam biz görmedik bu konuyu ayrıca.
Arkadaşlar
Hocam
Oranlı bitirdik.
bakın
4 yazdım.
9'u kapsamıyor. Neden? 9 tekrar etmiyor. Sadece kimin üzerini çiziyorum? 4'ün. Çünkü sadece 4 tekrar ediyor.
Dördün.
Gördüm hocam.
Evet. Arkadaşlar devam edelim. 7 bölü
Hocam sesim geliyor mu?
Buyurun.
Ha, biz mi yapıyoruz?
Hocam sesim geliyor mu benim?
Yaptım.
Hocam çete mi yazıyoruz?
Ne yapıyorduk hocam?
Çete
Benim internetim kesildi de.
Evet, internet
Hocam sesim geliyor mu benim?
duyuyorum Atilla Tunç. Evet. Şu an
Hocam ben konuyu pek anlamadım.
Ali Efe mi anlamadı?
Evet hocam pek fazla anlamadım anlattığını.
Ali Efe bak tekrar yapıyoruz. 7 bölü 3.
Hocam ben hiçbir şey de söylemedim.
7 bölü 3 arkadaşlar. Bakın. Deniz, Ada Deren, Derin duyuyorsunuz değil mi ben Hüseyin?
Cevabım doğru.
Hocam.
Tamam. 7'nin içinde 3 kaç kere var? 2 kere var. 6, 1. 1'in içinde 3 yok. 10'un içinde 3, 3 kere var. 9. 1. 1'in içinde 3 yok. Bir 0 koydum. 3 kere var. 9. Yine 1 kaldı. Bir 0 koydum. 3 kere 3, 9. Arkadaşlar bakın kim tekrar ediyor? 3. O zaman ne yapıyorum? 2,3 devrediyor. Üzerine çizgi. Şimdi anlaşıldı mı Ali Efe?
Hocam yani cevap 2,3 mü?
2,3'ün üzerine çizgi. Niye? 3 hep tekrar ediyor Ali Efe, gördün mü?
Hı, tamam hocam.
Pekala.
Hocam.
Efendim?
Mıyız?
Sesini alamıyorum şu an. Çok az geliyor sesin.
Şu an geliyor mu sesim?
Arkadaşlar anlamıyorum.
Geliyor.
Ses gelmiyor ses.
Geliyor ses öğretmenim belki.
Hocam geliyor sesi belki.
Berk mi? Anlamıyorum ki. Ne dediğini anlıyor musunuz?
Hocam ben
Hocam belki sesim geliyor mu diyor.
Tamam şimdi geliyor. Bir ses geliyor uzaktan ama ne sesi anlaşılmıyor. Evet arkadaşlar 50 bölü 9. 50 bölü 9.
Hocam ben bir soru soracaktım. Sesim geliyor demeyecektim.
Tamam sor.
Hocam 7 bölü 3 yaptınız. 7 böldünüz 2'ye 6. 13 çıkartmayacak mıydık? Çıkartınca nasıl 10 kaldı? Ha 0 ekledik.
10 kalmadı. 1 kaldı. 1. 1 için 1 3'ün içinde olmadığı için 1'in yanına bir 0 koydum, oraya virgül. Tamam mı?
Hocam hep 3 hep içinde olmayanların yanına 0 koyuyoruz değil mi hocam?
Ama cevabı attım.
Evet, yani bir şey eğer içinde yoksa 0 koyarsın, diğer tarafa virgül koyarsın. Tamam mı?
Tamam hocam. Tamam anladım.
Mesela bakın 50'ye bakıyorum.
Teşekkür
50'nin içinde 9 kaç kere var? 5 kere var.
5 kere.
45. 5 kaldı.
5.
5'in içine 9 yok. Bir 0 koydum 50. O zaman buraya virgül koyacağım. 5. 5 kere 9 45. Yine 5 kaldı. 5'in içinde yok. Buraya 0 koydum. Virgülü bir kere koyduğum için bir daha virgül koymuyorum. 5'i devam ettiriyorum. Anlaştık mı?
Tamam hocam.
Arkadaşlar bu da ne oldu? 5,5 diye devrediyor. Doğru mu?
Evet.
Şimdi anlaşılmış mıdır? Sorusu olan var mıdır?
Anlaşılmıştır.
Peki.
Yok hocam.
Devam edelim. 11 bölü 18, 18 bölü 11. Bir kere var 11. 7 kaldı. 7'nin içinde 11 yok.
Evet.
Buraya bir 0 koydum 70. Buraya ise virgül attım. 70'in içinde 11 6 kere mi var Ali Efe?
Evet hocam.
Evet hocam 6 kere.
Evet hocam.
66 oldu. Kalan 4. 4'ün içinde 11 var mı? Ada Deren yok.
Yok hocam.
Şu an tutmuyoruz.
Buraya bir 0 koydum.
Sıfır ekledik.
Berk oldu 40. 40'ın içinde 11 3 kere var. 30.
3 kere var. 3 kere hocam.
Kalan 7.
33.
7'nin içinde
Hocam 1,63'ün üstüne çizgi.
Hocam.
evet 70 yaptım. Buraya 6 yaptım. Burası yine 66 oldu.
Hep
Yine 40. Yine aynı. Arkadaşlar bakın 1,63 63 diye gidecek.
Yine 3 kez.
O zaman bunu nasıl yazıyormuşum? Derin, Hüseyin, Deniz, Doruk, Hilal, Eren, Atilla Tunç, Ecrin 1,63 İkisi de tekrar ettiği için çizginin ikisinin de üzerine ne koyuyorum arkadaşlar?
1,63 63
Çizgi.
Devir koyuyoruz. Kaptık mı? Tamam mıyız şimdi?
Hocam.
Ben tamam
Hocam.
Var mı sorusu olan? Hilal tamam mıyız?
Tamam öğretmenim.
Peki sorusu olan var mı?
Yok hocam.
O zaman son örneğimizi yapalım. 110 bölü 90 çete yazalım.
Bunu yapamadım ben.
Yazdım hocam.
Güzel, aferin, aferin. Evet. Arkadaşlar yapalım. Bakın 110 bölü 90. Bir kere var. 90.
90.
Kalan 20. 20'nin içinde 90 yok. Durum.
Yok hocam.
Deniz bir sıfır koyduk, 200 oldu. Virgül koyduk. 200'ün içinde
1,2 2.
2 hocam.
Hocam 2 kere var 80.
Hocam.
180.
2 kere var 80.
Yine 20 kaldı. Yine 0 koydum. Yine 2. Yine 180.
2.
Yine 20 kaldı. Yine 0 koydum. Yine 2 koydum. Bakın arkadaşlar 1,2 devirli diye devam ediyor.
Yine
Doğru mu?
Evet hocam.
Evet hocam.
Doğru hocam.
Anlaştık mı?
Doğru hocam.
Anlaştık hocam.
Efendim tek tek söyleyelim.
Hocam bu sonsuza kadar böyle gider mi? Böyle yaparsak.
Evet, hep aynı şeyi tekrar ediyor.
Evet.
Görmüyor muyuz? Bak. Hep aynı. Hep 200 oluyor, 180 çıkıyor, 20, 200. Efendim?
Hocam bizim öğretmenimiz sınav yapacakmış bize.
Bundan mı?
Hocam böyle görüntümüzü falan açacağız işte böyle öyle bir şey yapacakmış.
Olabilir. Anladıysan senin için çok kolay olacaktır. Evet.
Evet hocam.
Ama aslında bölme işlemi.
Arkadaşlar bakın 13,666 ondalık gösterimini devirli olarak yazarsak nasıl yazıyoruz? 13'ü yazıyoruz. Devreden 6 olduğu için 6'nın üstüne koyuyoruz. 10,23 23'te ne yaptık? Sadece 23 tekrar ettiği için. Arkadaşlar sakın şu hatayı yapmayın. Virgülün sol tarafına çizgi koyamayız hiçbir zaman. Tamam mı? Virgülün sağ tarafına koyacaksınız. Evet arkadaşlar bakın bunu nasıl gösteririz? 5
5 bölü
7.
Güzel.
Çizgi.
Bu ise 12,4.
12,4.
12,4.
Hocam 9,15.
15.
9,15.
Arkadaşlar burada önemli olan nokta çizgi
Hayır hocam 15 değil.
9,5.
Yazacağız hocam, 5'in üstüne devir
Öğretmenim çizgi 5'in üstünde ama sadece.
Hocam ben herkese sınav yapıyorum böyle olmuyor.
koyacağız. Hocam 5'in üstüne devir koyacağız.
Evet.
Ne?
Çizgi 5'in üstünde olacak.
Bakın
21,19
Hocam 21.
Öğretmenim,
devir var.
tamam.
öğretmenim bir şey soracağım ben.
21 bölü 19, 19.
Hocam bence sırayla kaldırın çünkü çok karışık.
Yok, söylemenize gerek yok.
Evet hocam ben
Sadece nasıl yazıldığını görün yeter. Bir soru vardı, onu alayım.
Öğretmenim niye 5'in üzerinde, niye 1'in üzerinde değil ya da ikisinin değil?
Şimdi
Çünkü 5 tekrar ediyor.
şöyle Deniz, çizgi bize şunu anlatıyor.
Tekrar eden rakamın üstüne koyuyorsun.
Diyor ki benim altındaki sayı hep tekrar ediyor. Şimdi Deniz, burada baktığında tekrar eden rakam sadece 5 gördük mü?
O zaman evet.
O yüzden sadece çizgide kimin üzerinde Deniz? 5'in. Anlaşıldı mı?
Tamam o zaman 1'in üzerinde olursa da 1. 1 tekrar ederse de 1'in üzerinde olur değil mi?
Tabii eğer 1'in üzerinde olsaydı ne olurdu biliyor musun? Bak çizgi 1'in üstünde olsaydı 9,15, 15, 15. Şimdi bak buna bak, buna bak. Aynı şey mi?
Ha, tamam.
Değil. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam, o zaman tek tek soralım. Madem öyle dediniz, hadi bakalım. Devam edelim. Elanur, dördüncüsünü nasıl yazacağız?
Öğretmenim 21,19, 19'un üstünde de devir olacak.
Evet, devir 19'un üstünde olacak.
Çizgi olacak.
Eren, alttaki nasıl olacak? Beşinci.
Hocam 16,38 8'in üstünde devir olacak.
Aynen. Devam ediyorum. Berk. Altıncısında nasıl olacak Berk?
Hocam 33,45'in üstünde de devir olacak hocam.
Devir olacak. Güzel. Devam edelim. Ada Deren, yedincisi nasıl olacak acaba?
Hocam 6,351 hocam 351'in üzerinde devir olacak.
Evet, değil mi? 351, 351. 3 basamak, 3 basamak gittiği için bu şekilde yazacağız. Duru. Burada ne olacak? Sesini aç Duru.
Efendim hocam.
Duru, burada nasıl olacak?
Hocam açık. Hocam 42,132 üstüne çizgi açalım.
Evet, 132 devrediyor değil mi çünkü? Sürekli tekrar etmek demek devretmek. Güzel. Hüseyin, burada ne olacak 9'da?
Hocam 7,98 yazacağız. 8'in üstüne çizgi koyacağız. Devir yani.
Evet, 8'de çizgi olacak. Derin, 10.sunda ne olacak?
Hocam 20,541 hocam 41 üstünde çizgi olacak.
Aferin, 41'in üstünde çizgi olacak. Ali Efe, 11.sinde nasıl olacak?
Hocam 11 8 virgül 372 mi hocam?
Ama çizgi kimin üstünde olacak Ali Efe?
8,372. Hocam sanırım 72.
Dikkat et, tekrar eden kim?
Hocam pardon 2. Hocam görmemiştim.
Evet, sadece ikili çizgi olacak değil mi?
Öğretmenim bir şey soracağım.
Evet hocam 2'nin üstünde çizgi olacak.
Sor Doruk.
8,370.
Öğretmenim tekrar eden 22 olamaz mı?
Burada 22 olması için kesilmesi lazım. Anladın mı? Kesilip tekrar devam etmeli. Yani 22 devam edemez. Orada devam eden şey hep 2'dir. Okey?
Hı, anladım.
Tamam. Hilal, burada ne olacak 12.sinde?
Kim ben mi?
Evet Hilal.
Öğretmenim 1000.
Evet, 1,564 olacak. Çizgi kimin üzerinde olacak Hilal? Sürekli devreden kim? Hilal dersten mi düştü? Ayşe Naz, devir kimin üzerinde olacak Ayşe Naz?
4.
4, aferin. Peki Ecrin Mina ile Atilla'ya soralım.
Evet hocam.
Tamam, geliyor.
Öğretmenim bana da sormadınız.
Tamam Doruk. Burada ne olacak?
Hocam söyleyeyim mi ben?
Söyle.
Hocam 2,37 normal yazılacak. 5'in üstüne de bir işaret koyulacak.
Evet. Doruk burada ne olacak? Evet Doruk.
Öğretmenim 6,819 olacak.
Hı.
819'un üstünde devir olacak.
Tamam, güzel.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor Eren.
Hocam peki 6,819'dan bizim böldüğümüz sayıyı bulabilir miyiz?
Onu da bulacağız, onu da öğreteceğim. Merak etmeyin, o da gelecek. Onun da bir formülü var, onu da öğreteceğiz. Evet ama bu yıl vermeyebilirler onu. Arkadaşlar diyor ki devirli ondalık açılımını yazınız. Atilla Tunç 8,1'in açılımı ne olabilir? Evet Atilla.
Hocam sesim geliyor değil mi?
Evet.
Hocam Hocam üstünde devre işareti olan hocam.
1 olduğu için
Ben doğru anladıysam hocam ben doğru anladıysam tekrarı olunca mı oluyor?
tamam. Atilla Tunç, kim tekrar ediyor burada?
Hocam bir.
O zaman nasıl yazıyoruz Atilla Tunç? Bu sonsuza kadar 1, 1, 1 gidecek değil mi?
Evet hocam.
Peki. Devam edelim. Atilla lütfen bağlantın iyi olsun. Arkadaşlar bakın bağlantı problemi yaşamayalım. Ekranlar açık olsun. Bağlantınız iyi olsun.
Hocam ben ekranı kapattım çünkü internet çok kötü donuyor. O yüzden ben de donuyorum.
İnternetinizin yakınında olun lütfen. Gerekirse Wi-Fi'den değil kablolu bağlantı yapın. Bu da etkiler. Lütfen, çünkü dersten kopuyorsunuz dersten.
Hocam.
Evet.
Hocam ben de direkt şey hocam internet kötü.
Efendim. Evet işte onu çözmemiz
Hocam benim
Hocam evde çünkü başka interneti
lazım.
internetim güzel ama
kullanan hiçbir şey yok.
hocam benim internetim güzel ama sesim çok donuyor.
Çözmemiz lazım.
O yüzden açmıyorum kameramı. Bugün derslerde de açmadım.
Ali Efe, Ali Efe. Bunu nasıl yazarız?
Hocam ikinci mi birinci mi?
2.
15 hocam sıra şey mouse'unuz gözükmüyor da 15,66 yani sonsuza kadar 6 gidiyor hocam.
Aynen bu şekilde yazarız. Doruk 20,13 nasıl yazarız? Devirli.
Öğretmenim 20,13'ü tekrarlar.
Dikkat et. 13'ü tekrarlıyor. Dikkatli bak.
Ay pardon öğretmenim, 3'ü tekrarlar öğretmenim, pardon.
O zaman 1'i yazarız.
Hocam bu arada benim internetim şu an çok
3'ü tekrarlar sadece.
Böyle böyle gider değil mi?
Evet öğretmenim.
Doğru mu?
Doğru öğretmenim.
Peki.
Öğretmenim bana hiç sormadınız.
Devam edelim. Devam edelim. Evet. Ada Deren 36,48 bunu nasıl yazacağız?
Hocam 48 devam edecek.
Evet. Güzel. 48 48 devam edecek. Muhammed Emin 12,85 nasıl olacak? Evet Muhammed Emin. Sesin gelmiyor. Muhammed 5. soru. Muhammed'in sesinde sıkıntı var galiba. Yok gelmiyor. Son 2 dakikamız. Evet biliyorum. Muhammed nasıl olacak arkadaşlar? Bakın 5 5 5 devam edecek değil mi?
Yapabilir miyim öğretmenim?
Yaptıracağım. Elanur
Hocam şimdi geliyor mu?
şimdi geliyor. Bunu diyecektin herhalde. Elanur bunda ne olacak?
Elanur'da da bir şey var. Geçtik Ecrin Mina'ya. Ecrin Mina bunda ne olacak?
Hocam 43 bölü 26, 26, 26, 26, 26 diye çıkıyor.
Evet, 26 26. Arkadaşlar son 2 dakika. Ben hemen buradan göstereyim. Tekrar ediniz. Bakın 8 85,642'ler tekrar ediyor.
42.
Burada 41, bak 2'yi yazıyorum. Sonra 41 tekrar ettiği için 41 41 gidiyor.
41.
Burayı yazıyorum 15. Bakın 97'yi yazıyorum. 3 tekrar ettiği için 3 3 3 3 3 diye gönderiyorum. 11 yazıyorum. 27 yazıyorum. 6 tekrar ettiği için bu hep böyle 6 6 6 gidiyor. Buraya bakın arkadaşlar. 0'ı yazdım. 41 devam edeceği için 41 41 41 41 diye gidecek. Buraya bakın arkadaşlar, 275 devam edecek. Arkadaşlar pi sayısı diye bir sayı var, duyduk mu? Pi sayısını duydunuz mu?
Ben duydum öğretmenim.
14.
Evet hocam, bizim hatta o yapmıştı geçen sene.
Evet arkadaşlar, pi sayısı 3,43 bilmem ne diye gider.
Pi sayısını ezberlemeye çalışıyorduk.
Fakat çok çok
Evet
3 virgül
ilginçtir, çok ilginçtir. Arkadaşlar pi sayısı devirli ondalık sayı değildir.
Hepsi farklıdır hocam sayıların.
Hepsi farklı. Yani hiçbir şekilde pi sayısı ne hikmetse arkadaşlar tekrar etmiyor bir yerden sonra. İşte böyle sayılara biz irrasyonel sayılar diyeceğiz. 7. sınıfta göreceğiz. Kendinize iyi bakın.
Öğretmenim pi sayısı dışında böyle olan sayı var
Yarın
Öğretmenim ben matematik dersinde görüşürüz.
mı?
Var.
bazı sayılar var arkadaşlar. Onları da 8. sınıfta göreceksiniz. Bazıları var, onları da lisede göreceksiniz. Tamam. Evet. Kendinize iyi bakın.
Hocam.
Yarın görüşürüz öğretmenim.
Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz.
Yarın
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz hocam.
İyi akşamlar.
bulacağız.
Hayırlı akşamlar hocam.
Çıkabilir miyiz?
Evet.